Artık biliyorum. Yazan Oprah Winfrey. Minnet. Hayatınız boyunca ettiğiniz tek dua şükürler olsun ise bu yeterlidir. Meister Eckhart. Yıllardır şükretmekten gelen gücün ve keyfin savunuculuğunu yapıyorum. 10 yıl boyunca hiç aksatmadan bir minnet günlüğü tuttum ve tanıdığım herkesi de aynısını yapmaya teşvik ettim. Sonra hayatım daha da yoğunlaştı. Programım çok sıkıştı. Yine de bazı akşamlar günlüğümü açtım ama her gün minnet duyduğum 5 şeyi yazma geleneğim zamanla kayboldu. Bakın işte 12 Ekim 1996'da bunlara şükretmişim. Florida'daki Fisher Adası'nda hafif rüzgar sayesinde terlemeden yaptığım koşu. Bankta oturup güneşin altında soğuk bir karpuz yemek. Gail'le ilk defa çıktığı Bay Patates Kafe hakkında uzun ve komik sohbetimiz. Dondurma külahında sorbe o kadar tatlıydı ki parmaklarım bile yaladım. Bana yeni şiirini okumak için arayan Maya Angelou. Birkaç yıl önce günlüğümün bu sayfasına rast geldiğimde neden artık sıradan anların mutluluğunu yaşamadığımı kendime sordum. 1996'dan beri daha varlıklıydım. Daha çok sorumluluğa ve mal varlığına sahiptim. Sanki her şey katlanarak artmıştı. Mutluluğum hariç. Bütün bu görüşmelerime ve önümdeki fırsatlara rağmen ben nasıl olup da keyif almaya vakit bulamayan o insanlardan biri olmuştum. O kadar farklı yönlere doğru yayılıyordum ki pek fazla bir şey hissetmiyordum. Bir şeyler yapmakla fazla meşguldüm. Ama gerçek şu ki 1996'da da meşguldüm. Sadece şükretmeyi gündelik bir öncelik haline getirmiştim. Gün içinde minnet duyacağım şeyler arardım ve her zaman bir şeyler bulurdum. Zaman tırmanırken yaşadığımız zorluklara o kadar odaklanırız ki sadece tırmanacak bir dağımız olduğuna bile şükretmeyi unuturuz. Hayatım hala deli gibi yoğun. Yine de bugün devam edebilme gücüne sahip olduğum için şükrediyorum. Günlük tutmaya da geri döndüm. Ne zaman şükredeceğim bir şey olsa kesinlikle yazıyorum. Artık biliyorum ki hayatta karşımıza çıkanların her ne olursa olsun değerini bilmek bütün dünyamızı değiştiriyor. Sahip olduklarınızın farkına vardığınızda ve sahip olmadıklarınıza odaklandığınızda kendiniz için çok daha fazla iyilik yapar ve bunu etrafınıza da yayarsınız. Artık şunu kesin olarak biliyorum ki her gün bir parça minnettarlık için vakit ayırırsanız sonuçlarına emin olun bayılacaksınız.
Şükret. Yıllar önce Maya Angelou'nun bu sözü hayatımı değiştirdi. Onunla tuvaletin kapısı kapalı, klozetin kapağına oturmuş, hıçkırarak ağlamaktan ne dediğimiz anlaşılmaz halde telefonla konuşuyordum. Maya, kes şunu diye beni azarladı. Hemen şimdi ağlamayı kes ve şükret. Ben ama ama anlamıyorsun diye hıçkırmaya devam ettim. Bugün beni o kadar üzen şeyin ne olduğunu hatırlamıyorum bile. Ki bu da Maya'nın haklı olduğunu kanıtlıyor. Anlamıyorum dedi. Şimdi söylemeni istiyorum. Sesli olarak şükürler olsun. İtaatkar bir şekilde tekrarladım. Şükürler olsun. Sonra biraz daha burnumu çektim. Sordum. Ama ne için şükürler olsun diyorum? Maya, ne sorun yaşarsan yaşa, üstesinden gelebilecek kadar güçlü bir inancın olduğu için şükürler olsun diyorsun. Tanrı, fırtınanın ortasında bile bir gökkuşağı çıkardığı için şükürler olsun diyorsun. İnsan eliyle yaratılan hiçbir sorun, hiçbir şeyin yaratıcısıyla kıyaslanamaz. Bunun için şükrediyorsun. Şükürler olsun de. Ben de şükrettim. Hala da ediyorum. Sürekli minnet duymak kolay değildir. Ama şükretmenin size vereceklerine en çok ihtiyacınız olduğu zamanlar da en az minnet duyduğunuz zamanlardır. Minnet duymak size bir bakış açısı verir. Minnet duymak her türlü durumu dönüştürebilir. Titreşiminizi değiştirir. Negatif enerjinizi pozitife çevirir. Hayatınızda değişiklik yapmanın en hızlı, en kolay, en güçlü yoludur. Bunu artık kesinlikle biliyorum. Şükretmenin getirisi şudur. Onu hissedebilmeniz için egonuzun geri plana çekilmesi gerekir. Hayal kırıklığı yaşamak yerine kıymet bilmeyi seçersiniz. Minnettarlığınız arttıkça minnet duyduklarınız da artar. Maya Angelou çok haklıydı. Ne yaşıyorsanız yaşayın, sadece bunu yapın. Onu yaşayın. Geçecektir. Bu yüzden şimdi şükredin. Çünkü gökkuşağının çıkacağını artık biliyorsunuz. Bir sonraki öğünde ne yiyeceğimi hesaplamaya harcadığım zaman ve enerjinin haddi hesabı yok. Ne yiyeceğim, ondan önce ne yedim, kaç kalori veya kaç gram yağ içeriyor? Yakmak için ne kadar egzersiz yapmam gerek? Egzersiz yapmazsam ne olur? Kilo olarak bana dönmesi ne kadar zaman alır gibi sorular. Yiyecek. Uzun yıllardır aklımı meşgul eden bir konu. 1977'de Baltimore'da ilk diyetisyenime yazdığım çeki hala saklıyorum. 23 yaşında 67 kilo, 38 bedendim ve şişman olduğumu düşünüyordum.
Doktor beni 1200 kalori rejimine soktu. 2 haftadan kısa bir sürede 4,5 kilo verdim. 2 ay sonra da 5,5 kilo geri aldım. Böylelikle memnuniyetsizlik döngüsü ve vücudumla savaş başladı. Kendimle savaşıyordum. Diyet ordusuna yazıldım. Beverly Hills, Atkins, kabak çorbası, hatta muz, sosisli sandviç, yumurta diyetlerini uyguladım. Şaka yaptığımı sanıyorsunuz ama keşke. Bu diyetlerin her biriyle kaslarımı güçsüzleştirdiğimi, metabolizmamı yavaşlattığımı ve kendimi daha fazla kilo almaya yatkın hale getirdiğimi o zamanlar maalesef bilmiyordum. 1995'te yaklaşık 20 yıl boyunca sürekli kilo alıp verdikten sonra nihayet şekli nasıl olursa olsun vücuduma şükretmenin, kendime daha çok sevgi vermenin anahtarı olduğunu anladım. Ama bu bağlantıyı düşünsel olarak kurabilsem de hayata geçirmek başka bir hikayeydi. Yaklaşık 6 yıl ve 6 ay süren açıklanamayan kalp çarpıntılarından sonra maalesef anladım. 19 Aralık 2001'de günlüğüme şöyle yazmışım. Kesin olarak bir şey var ki geceleri çarpıntı yaşamak, ertesi sabah uyandığımda daha mutlu, her gün için daha minnettar olmamı sağlıyor. Ondan sonra kalbimi hafife almayı bıraktım ve bana bahşettiği her atışı için ona şükrettim. Mucizesine hayran kaldım. 47 yıl boyunca kalbimin yaptıklarına, akciğerlerime, karaciğerime, pankreasıma, hatta beynime her atışında oksijen pompalamasına bilinçli olarak dikkat etmiştim. Onu ihtiyacı olan destekten yıllarca mahrum bırakmıştım. Aşırı yeme, aşırı stres, aşırı çalışma. Geceleri yattığımda koşuşturmayı bırakmamasına şaşırmamak gerekirdi. Hayatımızda gerçekleşen her şeyin bir anlamı olduğuna, eğer duymaya istekliysek her deneyimin bir mesaj taşıdığına inanırım. Öyleyse koşturan kalbim bana ne demeye çalışıyordu? Yine de cevabı bilmiyordum ama sadece bu soruyu sormak bile vücuduma bakmamı ve ona yeterince saygı göstermediğimi fark etmemi sağladı. Yaptığım her diyet, bazı giysilerin üzerime uyması veya sadece benim topluma uymam içindi. Kalbimin, vücudumun, hayat kaynağının sağlığıyla ilgilenmek hiçbir zaman önceliğim olmamıştı. Taze, güneşli bir sabah yatağımda oturup kalbimi sevmek için kendime söz verdim. Ona saygı göstermeye, onu besleyip onunla ilgilenmeye, onu çalıştırıp sonra dinlendirmeye. Sonra bir gece banyodan çıkarken gözüm boy aynasına ilişti. Hayatımda ilk defa kendimi eleştiri yağmuruna tutmaya kalkışmamıştım.
Tersine gördüğüm şeye karşı içimi ısıtan bir minnet duydum. Saçlarım örgülüydü. Yüzümde hiç makyaj yoktu. Cildim tertemizdi. Gözlerim parlak ve canlıydı. Omuzlarım ile boynum güçlü ve sıkıydı. İçinde yaşadığım vücuda şükrettim. Baştan ayağa bir değerlendirme yaptım. Geliştirilebilecek kısımlar olsa da artık tek bir yerimden, hatta selülitlerimden bile nefret etmiyordum. Sana verilen vücut bu. Sahip olduğun şeyi sev diye düşündüm. Böylece doğuştan sahip olduğum yüzümü gerçekten sevmeye başladım. 2 yaşımda gözlerimin altında oluşan çizgiler derinleşmişti ama benim çizgilerimdi. 8 yaşındayken mandalla ve iki yanında pamuktan yumaklarla uyuyarak kaldırmaya çalıştığım geniş bir burunla dünyaya gelmiştim. Eskiden gülümserken içeri çektiğim dolgun dudaklar, her gün milyonlarca insana seslenmek için kullandığım dudaklardı. Dudaklarımın dolgun olması gerekiyordu. O an aynanın önünde dururken Caroline Rogers'ın en sevdiğim şiirlerinden biri olan Some Me of Beauty'de yazdığı gibi kendi manevi dönüşümümü, sevginin köklerinden canlanışını yaşadım. Onunla sevgi ve minnet dolu bir barış anlaşması yapmak varken vücudunuzla uğraşmanın hiç gereği yok. Minnet duyarak yaşıyorum ve bunun karşılığını milyonlarca kez aldım. Küçük şeylere şükretmekle başladım. Minnettarlığım arttıkça karşılığında aldığım ödül de arttı. İşte bu yüzden artık kesinlikle biliyorum ki neye odaklanırsanız o açıdan büyürsünüz. Hayatınızdaki iyiliklere odaklanırsanız daha fazla iyilik yaratırsınız. Hepimiz vermenin almaktan daha kutsal olduğunu duymuşuzdur. Artık kesinlikle bildiğim bir şey var ki o da vermenin aynı zamanda daha eğlenceli olduğu. Beni başka hiçbir şey güzellikle verilen ve mutlulukla alınan bir hediye kadar sevindiremez. Verdiğim her hediyenin bana en az onu verdiğim kişi kadar mutluluk getirdiğini içtenlikle söyleyebilirim. Hediyelerimi içimden gelerek veriyorum. Hediye dediğim yıl içinde beklemediği halde birine el yazısıyla bir not göndermek de olabiliyor. Yeni keşfettiğim harika bir losyonu veya şık bir kurdeleye sarılmış bir şiir kitabını verebiliyorum. Ne verildiği önemli değil, kendinizden ne kadar verdiğiniz önemli. Böylece hediye ile beraber ruhunuzdan bir parça da vermiş olursunuz. Arkadaşım Genevieve bir defasında bahçesinden yeni toplayıp yeşil bir kurdeleyle bağladığı, yaprakları ve sapları üzerinde duran bir kase limonu kapıma bırakmıştı. Üzerindeki notta günaydın yazıyordu. Görüntü sadeliği içinde o kadar güzeldi ki limonlar pörsüdükten sonra ne zaman kaseyi bıraktığı yerden geçsem hediyesinin ruhunu hala hissediyordum.
Şimdi bana o günaydın hatırlatması için hep bir kaseyi limonla dolduruyorum. Programımda araba hediye ettiğim dönemi hatırlayanlar vardır. Pontiac G6 model arabalardı. Televizyonda hiç bu kadar eğlenmemiştim. Ama hediyeleri dağıtmaya başlamadan önce karanlık giysi dolabımda oturup meditasyon yaparak anda kalmaya ve büyük sürprizi beklerken stres yapmamaya çalışıyordum. Benim için seyircilerimin gerçekten arabaya ihtiyacı olan insanlar olması önemliydi. Ancak böylece onca heyecanın bir anlamı olabilirdi. Hediyenin özünün sahip olduğunu paylaşmak olmasını istedim. Bunun için karanlıkta ayakkabılarım ile el çantalarımın arasında oturarak dua ettim. Sonra aşağıdaki stüdyoya indim ve dualarım cevap buldu. Mississippi kırsalında yetişmiş biri olarak özümde bir köy kızıyım. Oralarda yetiştirmediğim bir şeyi yemezsin. Büyük annemin bahçesindeki turpları çıkarmasına yardım etmek, bezelyeleri ayıklamak o zamanlar önemsemediğim bir rutindi. Bugün ilkbaharda, yazın ve sonbaharda en çok hasat gününü seviyorum. Bahçeye gidip enginar, ıspanak, kabak, fasulye, mısır, domates ve lahana ile birlikte sepetler dolusu taze ot, soğan ve sarımsak topluyoruz. Bahçenin bereketi bana heyecan veriyor. Her seferinde hayrete düşüyorum. Nasıl o kadar az dikip bu kadar çok topluyoruz? Aslında benim sorunum miktarı. Hepsini yiyemiyorum ama yetişmesini izlediğim bir şeyi de çöpe atamam. Tohumlarından yetiştirdiğiniz bir yiyeceği atmak, aldığınız bir hediyeyi atmak gibidir. Komşularımla seve seve paylaşıyorum ama bahçe hala ürün vermeye devam ediyor. Bütün iyi yiyecekler topraktan geliyor. Bu yiyecekleri ister pazardan, ister mahalledeki manavdan alın veya kendi bahçenizde yetiştirin. Artık şunu biliyorum. İyi yemekten gelen saf mutluluğun keyfini çıkarmak gerek. Bir defasında o kadar tatlı, o kadar etli, o kadar lezzetli bir taze şeftali kesmiştim ki yerken bile bu şeftaliyi tarif edecek bir sözcük yok. İnsanın şeftalinin nasıl bir şey olduğunu anlaması için bunu tatması gerek diye düşünmüştüm. Tadını daha iyi alabilmek için gözlerimi kapamıştım. Ama o da yetmemişti. Bu yüzden son iki dilimi Stedman'a ayırmıştım. Benim hayatta yediğim en iyi şeftali değerlendirmeme katılıp katılmayacağını merak ediyordum. Bir ısırık alıp bu şeftali bana çocukluğumu hatırlattı" demişti. Böylece o ufacık şey değer verilerek paylaşıldığında hep olduğu gibi kocaman olmuştu.
Sadece aileme ve arkadaşlara verme sınırlarından çıkıp tanımadığım biri için önemli bir şey yaptığım ilk seferi hala hatırlıyorum. Baltimore'da muhabirlik yapıyordum. Zor zamanlar geçiren bir anne ve çocuğuyla ilgili bir haber yapmıştım. Tekrar evlerine gidip bütün aileyi kışlık kıyafet alışverişi için alışveriş merkezine götürdüğüm günü hiç unutmayacağım. Bu jeste çok sevinmişlerdi. Ben de ihtiyacı olan birine beklemediği bir iyilik yapmanın nasıl güzel bir his olduğunu öğrenmiştim. 1970'lerin sonundaki o günden beri kaşmir örtülerden özel okul eğitimine kadar gerçekten güzel hediyeler verebilme lütfuna sahip oldum. Evler verdim, arabalar, dünya seyahatleri, harika bir dadı hizmeti ama inanıyorum ki insanın verebileceği en iyi hediye kendisidir. 50. doğum günüm için verdiğimiz yemeğe gelen bütün kadınlar, arkadaşlığımızın onlar için ne anlama geldiğini yazan notlar vermişlerdi. Bütün notları gümüş rengi bir kutuya koymuştuk. Kutu hala komodinimi süslüyor. Pek neşeli hissetmediğim günlerde kutunun içinden bir not çekiyorum ve okuyunca neşem yerine geliyor. Yaklaşık bir yıl sonra köprüler kuran, sınırları aşan muhteşem 18 kadın ve yollarını açtıkları birkaç düzine daha genç kadın şerefine bir hafta süren bir dizi kutlamaya ev sahipliği yaptım. Adına Efsaneler Balosu demiştim. Hafta bittiğinde katılan bütün genç tabancalardan teşekkür mektupları aldım. Bu mektuplar daha sonra güzel bir el yazısıyla bir kitapta toplandılar. En değer verdiğim mal varlıklarım arasındalar. Geçenlerde bir arkadaşım zor zamanlar yaşarken bana ilham verdiler. Bütün arkadaşlarını arayıp ona sevgi dolu notlar yazmalarını istedim. Sonradan bu notları kitap haline getirdim. Başkalarının bana verdiği şekilde ben de bir başkasına vermiş oldum. Kesinlikle bunun için buradayız. Vermeyi sürdürmek için. Yanımdaki masa çok gürültü yapıyordu. Özel bir gün kutluyorlardı. 5 garson "Mutlu Yıllar Marilyn" diye şarkı söylüyordu. Marilyn getirilen küçük çikolatalı kekin üzerindeki tek mumu üflerken salonun bizim tarafımızdaki masalardan bir alkış yükseldi. Doğum günü grubundan birisi onlarla fotoğraf çektirir miyim diye sordu. Tabii dedim ve öylesine ortaya sordum. Marilyn kaç yaşına girdi? Bütün masada gergin bir gülüşme oldu. Masadan biri yalandan bir öfkeyle "Bunu sorduğunuza inanamıyorum" dedi. Marilyn alçak gönüllü bir tavırla kafasını uzatıp "Söylemeye dilim varmıyor" dedi. Baştan eğlenceli gelmişti ama sonra şaşırdım. Doğum gününün şerefine bir fotoğraf istiyorsun ama kaç yaşında olduğunu söylemek istemiyorsun. Yüksek sesle söylemek istemiyorum. Haftalardır bugünün geleceğini düşünerek kendimi paralıyorum. Düşüncesi bile beni hasta ediyor.
Bir yıl daha devirdiğini düşünmek seni hasta mı ediyor? Her bir endişen, her bir çaban, her bir mücadelen, her bir mutluluğun, her gün aldığın her nefes seni bu ana getirdi. Şimdi de tek bir mumla bu anı kutladığın halde onu red mi ediyorsun? Reddetmiyorum dedi. Sadece 43 yaşında olmak istemiyorum. Korkmuş gibi yaparak nefesimi tuttum. 43 mü? Neden kimsenin bilmesini istemediğini şimdi anlıyorum. Yine gergin bir gülüşme oldu. Fotoğrafı çektirdik ama Marilyn ve arkadaşlarını daha sonra da aklımdan çıkaramadım. Ayrıca en sevdiğim kitaplardan biri olan Dört Anlaşmanın yazarı Don Miguel Ruiz'i düşündüm. Don Miguel'e göre zihnimizde depoladığımız inançların %95'i yalanlardan oluşuyor. Ve bu bütün yalanlara inandığımız için acı çekiyoruz. İnandığımız, uyguladığımız ve desteklediğimiz bu yalanlardan biri de yaşlanmanın çirkinleşmek demek olduğu. Böylece mevcut halimize tutunmaya çalışıp kendimizi ve başkalarını yargılıyoruz. İşte bu yüzden yıllardır kadınlara özellikle yaşlanmakla ilgili ne hissettiklerini soruyorum. Bo Derek'tan Barbra Streisand'a kadar herkese sordum. Ali MacGraw, benim yaşımdaki kadınların korku içinde bekleyen 30'lu, 40'lı yaşlardaki kadınlara gönderdiği mesaj sona az kaldı oluyor. Nasıl bir aldatmaca demişti. Beverly Johnson, bir ergen olmadığım ve herkes bunu bildiği halde neden vücudumu ergenlik çağındaki haline tutmaya çalışıyorum? Benim için aydınlanma sorusu bu oldu dedi. Cybill Shepherd'ın açık sözlülüğü muhteşem bir içgörü sunmuştu. Yaşlandıkça eskisi gibi değer görmeyeceğime dair büyük bir korku taşıyordum. Yaşlanacak kadar şanslıysanız, ben yaşlanmaya böyle bakıyorum zira sık sık aklıma yaşlılığı görememiş 11 Eylül kurbanları geliyor. Bu süreci dinç, enerjik ve zarifçe kutlayan insanlardan alınacak çok akıl var. Bu anlamda harika akıl hocalarım oldu. Maya Angelou 80'lerin ortasında şehir şehir dolaşarak konuşmalar yapıyor. Quincy Jones hep dünyanın bir ucunda yeni projeler üretmekle meşgul. Sidney Poitier elinin altındaki her şeyi okuyarak, hatta 85 yaşında ilk romanını yazarak ve bilgi alanını sürekli genişleterek kim ve ne olmak istediğimi örnekliyor. Bize sürekli genç, canlı ve seksi değilsek önemsiz olduğumuzu söyleyen gençlik takıntılı bir kültürde yaşadığımız kesin. Ama ben bu kadar bozuk bir gerçeklik algısını kabul etmiyorum. Ayrıca yaşım hakkında asla yalan söylemem veya olduğum yaşı reddetmem. Bunu yaparsam toplumumuzu saran bir hastalığa, olmadığım bir şey olmak isteme hastalığına katkıda bulunmuş olurum. Ancak kim ve ne zaman ne olduğumuza sahip çıkarak hayatı dolu dolu yaşayabileceğimizi artık kesin olarak biliyorum.
Bir zamanlar olduğun kişi olabileceğin yalanına inananlara üzülüyorum. Yaşayabileceğiniz en iyi hayatı yaşamanın yolu reddetmek değildir. Her anı sahiplenmek, burada ve şimdi hakkını kullanmaktır. Siz 10 yıl önceki o kadın değilsiniz. Şanslıysanız geçen seneki o kadın da değilsiniz. Bana göre yaşlanmanın tek anlamı değişimdir. İzin verirsek deneyimlerimiz bize kendimiz hakkında çok şey öğretebilir. Ben bunu memnuniyetle karşılıyorum. Saygı duyuyorum. Erişme şansına sahip olduğum her yaş için de minnettarım. Oprah Show'u 25 yıl boyunca yapacağımı hiç tahmin etmemiştim. Programı 12 yıl sürdürdükten sonra artık bitirmeyi düşünmeye başlamıştım. Partide fazla uzun süre kalan kız olmak istemiyordum. Beni memnuniyetle buyur edenlere sıkıntı vermekten korkuyordum. Sonra yeni kavuştuğu özgürlüğünü yaşayan eski bir köleyi oynadığım Beloved filminde rol aldım. O rol işime bakışımı değiştirdi. Atalarımın hayal bile edemeyeceği fırsatlar verilmiş olan ben ne cüretle işimi bırakacak kadar yorulduğumu düşünebiliyordum. Bu yüzden sözleşmemi 4 yıllığına tekrar yeniledim. Sonra da 2 yıllığına daha. 20. yılımda artık veda etme zamanının geldiğinden neredeyse emindim. Matty Stepanek'in e-postasını da işte o sırada aldım. Matty, nadir görülen bir kas distrofisi olan 12 yaşında bir çocuktu. Şiirlerini okumak için programa davet etmiştim ve hemen arkadaş olmuştuk. Sık sık yazışıyorduk. Fırsat buldukça da telefonda konuşuyorduk. Beni güldürüyordu, bazen de ağlatıyordu. Ama bana en çok insan olduğumu, var olduğumu, en ufak şeylerin bile değerini bilmediğimi hissettiriyordu. Matty o genç yaşında hastanelere girip çıkmaktan epey çekmişti ama hiç şikayet etmiyordu. O konuştuğunda dinlerdim ve 2003'ün Mayıs ayında ben programı bitirsem mi bitirmesem mi diye sancılar çekerken fikrimi değiştiren tek güç o oldu. İşte bana yazdığı mektup şu şekilde. Sevgili Oprah, merhaba, benim Matty, adamın. Anma günü civarında eve gitmeyi umuyorum ve dua ediyorum. Gidebileceğim kesin değil, bu yüzden pek fazla kişiye söylemedim. Sanki ne zaman eve gitmeye çalışsam kötü bir şey oluyor. Doktorlar beni düzeltemiyorlar ama eve gitme konusunda da benimle aynı fikirdeler. Hemen öyle merak etme, eve ölmeye gidiyor falan değilim. Gidiyorum çünkü burada daha fazla bir şey yapamıyorlar. İyileşeceğim varsa iyileşeceğim. İyileşemezsem vereceğim mesajı verdim ve benim için öbür dünyaya gitme vakti geldi demektir. Şahsen bir süre daha mesajımı yaymam gerektiğini düşünüyorum. Ama bu tamamen Tanrı'nın elinde. Her neyse. Şimdi haftada sadece bir defa kan nakline ihtiyacım oluyor. Her şey daha iyi.
Kulağa tuhaf geliyor ama bu kadar insanın kanını ve trombositlerini taşıyor olmak güzel. Bir şekilde dünyaya bağlı olduğumu hissettiriyor. Bu da mutluluk duyulacak bir şey. Programına 20. yıl dönümünde veda etmeyi planladığını biliyorum. Bence biraz daha bekleyip gündüz programını 25. yıl dönümünde bitirmelisin. Nedenini açıklayayım. 25 bana daha mantıklı geliyor. Kısmen biraz daha obsesif kompulsif hastası olduğum ve 25 mükemmel bir sayı olduğu için. 20 gibi bir şeyin 5'te 1 değil, çeyreğini simgeliyor. Ayrıca özellikle emekliye ayrılma ve tamamlama açısından 25 sayısını düşündüğümde bir sebepten dolayı aklıma parlak renkler ve hayatın yenilenmesi geliyor. Biliyorum tuhaf ama böyle. Şimdiden harika ve güzel bir şekilde tarih yazdın. Neden bu kadar çok kişiye dokunan ve ilham veren bir programı çeyrek yüzyıl sürdürerek biraz daha büyük bir tarih yazmıyorsun? Bence bunu bir düşün. Tabii ki bu sadece benim görüşüm ama bazen bu konularda içime bir şeyler doğuyor. Bu da o konulardan biri. Bence dünya için ve senin için güzel olacak. Seni seviyorum, sen de beni seviyorsun. Matty. Beni tanıyan herkes bazen benim de içime doğduğunu bilir. İçimdeki ses, çağımıza bir elçi olarak gönderildiğine inandığım bu melek çocuğa kulak vermemi söyledi. 2003 yılında bir şekilde ne duygusal ne de manevi olarak kariyerimin bu evresini bitirmeye hazır olmadığımı anlamıştım. Sonrasında sıradaki evre için hazır olduğumda arkama bakmadan ilerledim. Sadece onur ve şükran duydum. Ve cennet her neredeyse Metin'in orada olduğundan eminim. Her sabah güne ilk bakış için perdelerimi açtığımda, gün nasıl olursa olsun, yağmurlu, sisli, kapalı, güneşli, kalbim hep bir minnetle dolar. Bir fırsat daha verildiği için. En iyi zamanlarda da, en kötü zamanlarda da hayatın bir armağan olduğunu kesinlikle biliyorum. Nerede yaşarsak yaşayalım, nasıl görünürsek görünelim, ne iş yaparsak yapalım, gerçekten önemli olan hepimizin bizi güldüren, ağlatan, üzen, özleten, zevk veren ve neşelendiren bir kalbinin olması. Sadece onu farklı şeylerle dolduruyoruz. İşte benim en sevdiğim 15 tanesi şu şekilde. Bahçeme sebzeler dikmek. Pazar sabahları Stedman'a yaban mersini limonlu krepler yapmak. Her seferinde sanki 7 yaşındaymış gibi bayılır. Ön bahçede bütün köpeklerimi çözüp onlarla boğuşmak. Yağmurlu bir gün, havada bir esinti, şöminede yanan bir ateş.
Bahçemden sebze toplamak. Güzel bir kitap. En sevdiğim yerde, meşe ağaçlarımın altında kitap okumak. Bahçemdeki sebzelerden yemekler yapmak. Vücudum uyanmak isteyene kadar uyumak. Kuş sesleriyle uyanmak. Bütün vücudumun nefes alıp vereceği kadar güçlü bir egzersiz. Bahçemdeki sebzeleri yemek. Dingin olmak. Sessizliğe kucak açmak. Her gün şükretmek. Her gün bana bahşedilenleri sayarak günüme şükrederim.